Euzu billahil azim ve bivecihil kerim ve sultanihil kadim mineşşeytanirracim ve nefsihi ve nefhihi ve hemzih bismihi subhanehu velhamdülillahi rabbil alemin. Aziz dostlar, değerli kardeşler, hepinize hayırlı vakitler dilerim. Bugün sizlerle merhamet üzerine konuşmaya gayret göstereceğiz. Birkaç ayet-i kerime ve hadis-i şerife yer vermeye İnşallah muvaffak oluruz. Rabbimiz Teala okuyacak olduğumuz ayet ve hadisi hayatımıza taşımayı lütfetsin. Rabbimiz ahir ve akıbetimizi hayırlı ve bereketli kılsın inşallah. Bir ayet-i kerimede Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a hitaben Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyor. فَبِمَا رَحْمَةٍ مِّنَ اللّٰهِ لِنْتَ لَهُمْ وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَنْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ. Şayet sen <clears throat> Allah'ın rahmeti sayesinde onlara karşı yumuşak davrandın. Eğer kaba, katı yürekli olsaydın onlar senin etrafından dağılıp giderlerdi. Efendimiz Aleyhisselam da buyuruyor ki sizin en hayırlınız ehline karşı en güzel davrananınızdır. Yine Hazreti Enes Efendimiz'den öğreniyoruz ki Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ın hizmetinde 10 yıla yakın kadar bulundum ve bana hiçbir zaman olsun beni paylamadı, azarlamadı ve bana yavrucuğum, evladım dedi ve niçin şöyle yaptın demedi. Çünkü o ve mâ erselnâke illâ rahmeten lil âlemîndi, yani alemlere rahmet olarak gönderilmiş idi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadislerinde de bunu beyanen şöyle buyuruyor. Er-Rahimûne yerhamhum er-Rahman, irhamû men fil ardi yerhamkum men fis semâ. Merhamet edene Rahman olan Allah Azze ve Celle de merhamet eder. Siz yerde bulunanların bütününe merhamet edin ki göktekiler de size merhamet etsin. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i örnek alarak bir toplum olarak bizler de şefkat, merhamet toplumu olmalı, dört yanımızı sarmalı, ailemiz ve toplumumuz merhamet ocağı olmalıdır. Allah Azze ve Celle <clears throat> yeryüzünde merhameti yayabilmeyi nasip etsin. Rabbimiz cümlemize de Rahman ismi şerifiyle, merhametiyle muamelede bulunsun. Rabbimiz Teala cümle kusurlarımızı, hatalarımızı bağışlasın. Rabbimiz Teala bizi tutup yüceltsin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şefaatinden de bizleri mahrum eylemesin. Bir sonraki derste görüşmek ümidiyle Allah Teala'ya emanet olunuz. Esselamu aleyna ve aleykum ve rahmetullah. Velhamdülillahi Rabbil alemin.